Bu yatırımlar ülkemizin, şehrimizin, köylerimizin yıllardır beklediği yatırımlardı. Bu az önce sayılan isimlerin birçoğunu ben iki bin birde yeni il başkanı olduğumda köylerimizi ziyaret ederken oralardaki talepler olarak dinlerdik. Oraların sıkıntıları, ihtiyaçları olarak dinlerdik. Gün geldi, milletvekili olduk, Ankara'ya gittik. Bir baktık ki D S İ'nin elinde altmış senelik, yetmiş senelik proje var. Ama altı aylık işi yapacak kadar bu devletin parası yok, imkanı yok. Allah'a hamdolsun o günlerimiz artık çok çok geride kaldı ve biz bunların temel atmalarına, açılışlarına artık yetişemiyoruz ve bunları onar, on beşer, yirmişer, hatta bazen televizyonda görüyorum elli, yüz, yüz elli birden açıyorsunuz. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Bakanlığımızla beraber yaptığımız, belediye olarak yaptığımız başka bir çalışmamız son bir seneye kadar katı atık bertaraf tesisimizdi. Orası Çevre Şehircilik Bakanlığı'na geçtiği için artık oradan o çalışmaları yürütüyoruz. Ama işin çok büyük bir kısmını yine biz Sayın Müsteşarımızın takibinde, riyasetinde Orman Su Bakanlığımızla birlikte gerçekleştirdik. Bunun için de Sayın Müsteşarım sizlere müteşekkiriz. Hemşehrilerimizin huzurunda sizlere teşekkür ediyorum. Biz şu ana kadar yaptığımız çalışmalarla önümüzdeki otuz yıl, kırk yıllık dönem için herhangi bir sorun öngörmüyoruz. İnşallah sorunsuz bir otuz kırk dönüm, kırk yıllık dönem var. Ama biz farklı bir belediyeyiz, biz farklı bir hükümetiz. Hele bir o günleri görelim, ondan sonra bir çalışma yaparız diyemeyiz. Eğer öyle dersek bin dokuz yüz doksan dört yılında bu şehirde yaşadığımız salgın hastalıkları, adeta ölümler meydana getiren hastalıkları bir kez daha görebiliriz. Yapılan yatırımların, çalışmaların şehrimize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyor. Sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Biz Orman ve Su İşleri Bakanlığı olarak son on bir yılda ülkemize altmış beş milyar T L'lik yatırım yaptık. Bu yatırımlarda bakın çok özet, detaya girmeden ifade etmek istiyorum. Neler yaptık? iki yüz kırk dokuz baraj yapmışız on bir yılda. Bu yılda yirmi yirmi iki baraj demektir. Bunu söylemek kolay, yapmanın ne kadar zor, ne kadar zahmetli olduğunu herhalde sizler de Takdir edersiniz. Biz on yıldır, yirmi, otuz, kırk yıldır yapılamayan tesisleri bir yılda, iki yılda, üç yılda yapar hale geldik ve Türkiye'ye bu kültürü, bu alışkanlığı da elhamdülillah kazandırdık. Bu tesislerin hayırlı olması, uğurlu olmasını diliyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Hacı abi gel sana vereyim gel. Hocam nerede? Hocam gel hocam. Gelecek. Buraya gel, buraya gel. Güzel, güzel.